Herkese yeniden merhaba arkadaşlar. Ama arkadaşlar bugün çok moralim bozuk. Niye diye dersiniz. Aramızdan bir kral daha ayrıldı. Yani bugün moralim bozuk. Biliyorsunuz ki Han kanalı izleyenler var. Kübra Nisa falan. Yani bir de Samet abi var. Takım elbiseli oyuncu. Biz onu takım elbiseli oyuncu olarak bildik. Çok iyiydi. Ama maalesef tabii yeni kaybettik. Han abi video attın. Mekanın cennet olsun Samet abi diye. Arkadaşlar Samet abimizi kaybettik. Dualarınızı bekliyorum. Bu video moralim bozuk. O yüzden futbol videosu atamadım. Yani bilmiyorum. Yani videoyu izleyebilirsiniz. Han kanal mekan cennet olsun yorumunuzu bekliyorum. Attım yorum zaten. Siz atın. Dualarınızı eksik etmeyin. Ben çok sevdim Samet abiyi. Ben gerçekten inanmıyorum. Video izlerken duygulanırsınız, ağlarsınız. Evet ağlayacaksınız hatta. Ya, çok üzgünüm ne bileyim. Yani inanamıyorum arkadaşlar. YouTube'a gidin Han Kanal yazın, en son attığı video işte. İzleyin ki onu da attırın öyle. Neyse arkadaşlar. Uzun video atamayacağım çünkü. Tabii ben de çok üzüldüm. Han abi gibi. Han Kanal abi gibi yani. Yani hiç o beni tanımasa bile üzüldük hepimiz. Bütün hem seyirciler, hantaşlar üzüldü. Herkes üzüldü tabii. Onu da seviyorduk. Takım elbiseli Samet abimizi severdik. Mekan cennet olsun. Neyse arkadaşlar video o kadar. O tarz video istiyorsanız değil. İşte moralim bozuk. Destek vermeyi unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay.